8400, 7.2.
Ben kendi doktora çalışmamda Porsuk Barajı üzerinde çalışmıştık. Diğer barajlara da uygulanabilir. Şöyle dolu savakların su jeti şeklinde suyu bırakmasını biz bu cihazda yapabiliyoruz, modelleyebiliyoruz. Nozulu var. Nozulu değiştirerek başka barajların su hızlarını cihazda yansıtabiliyoruz. Bu şekilde birçok baraj için faydalı olabilecek bir cihaz ürettiğimizi düşünüyoruz. Porsuk Barajı'nın dolu savaktan bırakılan suyun, büyük kütleli, o büyük hızlardaki suyun enerji kırıcı eşiklerde yaratmış olduğu aslında aşınmayı biz inceledik. Oradaki hızları cihaz üzerinde yansıtarak bir beton numunesi üzerine oradaki aşınma kayıplarını inceledik ve o aşınma kayıplarını model teorileriyle tekrardan gerçek değerlere dönüştürerek bu baraj üzerinde oluşabilecek, enerji kırıcılar üzerinde oluşabilecek aşınmaları incelemiş olduk. Projedeki dolu savak beton kalitesini referans alarak bu beton kalitesini laboratuvar ortamında üreterek cihaz üzerine yerleştiriyoruz. Cihaz üzerinde biz neyi tabi tutuyoruz? Buradaki su hızlarını, gerçekteki su hızlarını, dolu savaktaki o hızları laboratuvarda cihaz üzerinde ayarlayarak veriyoruz. Tabii bu su sadece temiz bir su değil. İçerisinde sediment parçacıklar var, askıda katı maddeler var. Bunların da mekanik çarpma etkisi aşınma yaratıyor. Dolayısıyla bununla birlikte hem suyun kendi kinetik enerjisi hem de sedimentlerin çarpma etkisiyle birlikte beton üzerinde aşınma meydana geliyor. Ve bu aşınma kaybını biz ölçerek dolu savaktaki enerji kırıcının ne kadar aşınabileceği, o dolu savağın ne kadar ekonomik ömrünün olabileceğini ölçmüş oluyoruz. Dolu savaklar aslında barajların güvenlik yapılarıdır. Taşkın zamanlarında baraj gölünde biriken fazla suların baraj gövdesine zarar vermemesi için güvenle mansap tarafına aktarılmasını sağlayan sulardır. Biz bu suların büyük kütleler ve hızlarla enerji kırıcılara çarptığını biliyoruz. Dolayısıyla buradaki aşınmaları ölçen bir deney cihazı ülkemizde ve dünyada yok. Dolayısıyla biz bu deney cihazıyla bunu gerçekleştirmiş olduk.
Danışmanlığını yürüttüğüm bir tezde doktor öğrencimiz Yıldırım Bayazıt ile birlikte hazırlamış olduğumuz bir çalışmayı Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde bilimsel araştırma projeleri desteği alarak Recep Bakış hocamızın ve Turgut Kaya'nın da içinde olduğu bir ekiple birlikte bir cihaza dönüştürdük. Bu doktora çalışmasından çıkan bulgularla kum su jeti aşınma cihazını geliştirdik. Bu cihazın amacı barajların dolu savaklarında, taşkın durumlarında oluşabilecek olan aşınmaların gerçek simülasyonunu yapabilmek ve buna dayanıklı malzemeleri geliştirerek bu barajların uzun yıllar hizmet verebilmesini sağlamak. Burada da kumlu su jetini tasarlamamızın amacı askıda bulunan partiküllerin, su içerisindeki bu partiküllerin akış esnasında bu dolu savakta yaratmış olduğu etkileri simüle etmek ve buna göre bu aşınan bölgelerde malzeme tasarımları yaparak oradaki gerek tasarım gerek malzeme noktasındaki uygulamaları belirlemek amacıyla bu cihazı tasarladık. Tabii modüler bir sistem olduğu için her türlü baraja tasarıma uygun bir şekilde cihaz üzerinde istenilen parametrelerde veriler girilerek deneysel çalışma yapılabilmekte. Şu anda patentimiz oldukça yeni. İtiraz süreci de doldu. 6 aylık bir süreç gerekiyor. Ondan sonra kesinleşmiş oluyor patent. Şu anda kesinleşti. Tabii sanayicilerle bunu paylaşıp onlarla üretime döndürme yönünde girişimlerimiz olacak. Umarım bu konuda eğer sanayicilerden bir destek alabilirsek cihazı seri üretime de geçirmeyi amaçlıyoruz.